Lan! Açın lan kapıyı! Aç lan! Ayçin! Öldüreceğim lan seni! Açsana lan kapıyı!
Gene mi baskın var? Bu sefer kimin sülalesinden? Bıktım be.
Kaçamazsınız lan hiçbir yere, biliyorum işte.
Buldu.
Kızım bittin lan sen. Kızım bitirdim ben seni. Lan aç lan kapıyı!
Buldu, sonunda beni buldu.
Kim buldu kızım?
Açın lan kapıyı!
O mu?
Aç lan! Açın!
O minimalist mafya.
Çık lan dışarı!
Ulan bu ne cüret?
Lan
Tutmayın lan beni. Lan bunu ne lan?
Ya dur, gidemezsin hiçbir yere.
Ne yapıyorsun kızım sen içeride?
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Aç lan! Kaçamazsınız hiçbir yere Ayçin! Ayçin kızım bitirdim seni! Ayçin bittin sen, aç kapıyı!
Lan nasıl havlıyor ya? Nasıl havlıyor ya? Allah aşkına. Gözünü seveyim tutma lan beni.
Gel be, dur be. Dur şurada efendi gibi kafamı bozma benim. Aa.
Ayçin! Çık lan dışarı! Ayçin bittin sen, aç kapıyı!
Oldu olacak biriniz de mutfaktan şişeleri kırıp getirsin.
Ulan! Açın lan kapıyı!
Şurada da molotof için malzeme olacaktı.
Lan açın lan, deli etmeyin beni lan!
Ya aslında şişe fena fikir değil.
Ya dur be oğlum be, dur be. Aa. Delirtmeyin adamı be. Ya ne kadar meraklıymışsınız kudurmaya. İnsan gibi durun şurada. Herkesi başımıza mı toplayacaksınız?
Ulan!
Ayçin kızım.
Açın lan kapıyı!
Söyle bana bakayım. Bu herif neden senin ismini söyleyip duruyor ha?
Lan açın lan, deli etmeyin beni lan!
Anlat bana, korkma.
Çık lan dışarı!
Hocam bu Cenker'i döven.
Lan kaçamazsınız oğlum, içeridesiniz biliyorum.
O işte.
Kızım sen içeride. Aç lan! Kaçamazsınız hiçbir yere Ayçin. Ayçin kızım bitirdim seni. Lan ulan iki yüzlü karı. Ulan yo***. Yo***. Bana gelince namuslu kız, millete gelince renkli dakikalar, çilekli saatler, öyle mi lan? Lan açsanıza kapıyı. Aç lan kapıyı. O babanın yüzüne nasıl bakacaksın sen? Lan açsanıza kapıyı. Lan iyice psikopata bağlattınız beni. İyice deli ettiniz. Açın lan kapıyı. Aç. Şerefsizler. Ne yapıyorsunuz lan içeride? Kaç erkeksiniz lan siz içeride?
Vay. Robinho ha? Yok daha neler.
Ha yani tek başına bu kadar nasıl dağıtabiliyorsun anlamıyorum Melih ya. Şuraya bak.
Nergis sabah sabah üstüme gelme. Zaten bütün gece uyuyamadım sinirden.
Biliyorum biliyorum farkındayım, dönüp durdun. Hayırdır, ne oldu yine?
Ya bu Anıl olacak herif. Devamlı arıyor. Yok kızını şununla gördüm, yok kızını bununla gördüm. Yok eve adam alıyor. Ya asap masap bırakmıyorlar ki adamda.
Ya sen biraz rahat olsan Allah aşkına. Söylediklerinin bir tanesi bile doğru çıkmadı. Var bu çocuğun bir rahatsızlığı zaten. Sen büyüyorsun, boş ver uzatma, boş ver.
Ama bak bir daha Ayçin'i rahatsız etsin. Ayçin hakkında bir tek laf söylesin.
Ağzının payını verirsin. Bak bakalım o zaman bir daha konuşabiliyor mu? Neyse hadi sakin ol. Ben sana bir çay daha vereyim hadi. Hadi uzatma.
Oğlum Cenko. Oğlum bu adam seni sokak ortasında dövmedi mi? Ağzını burnunu kırıp rezil etmedi mi? Ne duruyorsun oğlum? Ayağımıza kadar gelmiş lan. Lan yanından bırakacağız bunu. Döv beni diye inliyor. Hadi oğlum.
Cenker!
Hadi.
Uyuma buna Cenker!
Dur!
Dur! Aa, dur!
Durun be!
Hocam, hocam haksız mıyız ya? Kızın namusuna dil uzatıyor. Ne olur hocam, ne olur ya?
Bakın, eğer bu herifi muhatap alırsanız küme düşersiniz, onu söyleyeyim. Benim gözümden de düşersiniz. Yumruk sallamak marifet değil. Sinirlerinize hakim olacaksınız. Bu herifin tek bildiği bu belli ki. Ama sizin bir beyniniz var. İyi kötü. Kullanın işte.
Doğru söylüyor. Ona istediğini vermeyin.
Lan yıkarım lan bu evi başınıza! Her şeyi yıkarım başınıza! Aç lan! Aç!
Hocam ne olur bağışlayın. Kusura bakmayın, ben dayanamayacağım. Lan seni lan!
Geç şuraya. Geç şuraya.
Sakin ol. Ya bak. Bak şimdi biz bir şey yapmayınca bu havlamayı keser, kuyruğunu bacaklarının arasına sıkıştırır gider, tamam mı?
Lan aç!
Bak. Ben demedim mi size havlayan köpek ısırmaz diye.
Uzak durun. Uzak durun. Uzak.
Açın lan!
Hocam. Ne diyor bu ya? Hocam bırakın ben gideyim. Oğlum namusuna söylüyor. Bırak lan! Bırak!
Geçin şöyle. Bakın. Bakın burası benim evim. Ve kırılan da benim camım. Sakin olun. Ben şimdi gidip bu manyakla konuşacağım.
Hocam ben de geleceğim.
Hayır, hayır.
Ekrem sakin ol.
Abla bir dur.
Ya Ekrem sakin ol. Burada. Tamam burada durun.
Tamam delikanlı, tamam. Sakinleş artık. Bak açtık işte kapıyı. Şimdi insan gibi anlat derdini, değil mi? Bak boş yere indirdin camı çerçeveyi.
Hocam. Hocam defol git be. Hocam gelin. Hocam. Ayağı kurban besin lan.
Ya Ayçin!
Lan köpek!
Tamam Ayçin!
Allah belanı versin lan!
Lan bırakın lan! Bırakın lan! Lan bırakın! Lan! Ayçin bittin lan sen! Bırakın lan! Bırakın lan! Lan! Lan bırakın lan! He? Ah! Hadi gene bekleriz.
Gelsene bir daha.
Ha? Gene bekleriz ha? Lan! Lan!
Bırakın gitsin ya. Yürü lan kalk git lan.
Bu burada kalmayacak lan.
Yok ya. Hadi gel bir daha.
Yine arıyor.
Kim?
Alo. Hadi ne söyleyeceksen söyle. Sana zamanım da yok, tahammülüm de hadi.
Amca. Ya bir dur be. Bir dur, sana bir şey söyleyeceğim. Bak bu sefer çok önemli. Ayşin amca, Ayşin. Bildiğin gibi değil.
Ya oğlum hadi ne söyleyeceksen söyle, uzatma hadi.
Amca telefonda olmaz.
Oğlum söylesene.
Amca telefonda olmaz. Taksi durağına gel amca.
Tamam lan, geliyorum. Fazla gecikme, tamam mı?
S**tim lan ağzınızı. Yaktım lan hepinizi birer birer.
Aa, yavaş biraz yavaş. Kafayı yerken bu kadar yanmadı canım.
Tamam bitiyor.
Hocam merak etmeyin. Attığı kafa yanına kar kalmadı.
Aman ne mutlu bana.
Hocam çok ağrınız var mı?
Hocam keşke siz açmasaydınız kapıyı.
Biriniz şu Cenker'i tuvalete götürsün. Batırmasın ortalığı.
Cenker?
Sifonu çekmeyi unutmayın.
Her şey benim yüzümden. Hep benim yüzümden. Rezil etti beni.
Tamam ya, Allah Allah. Ya geçti artık. Hem bak iyi oldu. Çocuk tırsmıştır, bir daha karşına çıkamaz senin.
Hı, sen onu tanımıyorsun. Ben Cenker'e neler yaptı diye üzülmüşken sen kalk koskoca hocaya kafa at ya. Rezil etti beni ya. Ay bir de şimdi evdekilere de anlatacak her şeyi. Yani okulu kazanamadığımı, bir grup erkekle aynı çatı altında bulunduğumu.
Herkes burada telef olmuş. Sen hala kendini düşünüyorsun.
Ne diyorsun sen be?
Ya sen de yangına mazotla gitmesene. Allah Allah. Tamam Ayçin'cim korkma, geçti, halledeceğiz. Hem zaten ondan korkan onun gibi olsun ya.
Aranızda çok bir fark göremiyorum zaten. Aynı gaddarlık, aynı testosteron.
Of yeter ya. Aa, kafatasım zonkluyor zaten.
Ailem beni Bilen Üniversitesi'nin kampüsünde diye biliyordu. Şimdi öğrenecekler gerçeği. Ne yapayım şimdi canım? Bu saatten sonra da kötü yola mı düşeyim?
Bilen Üniversitesi mi? Ya koskoca ülkede başka okul bulamadınız mı?
Hocam niye? Nesi var Bilal Üniversitesi'nin?
Ya bıktım ben sizin yalanınızdan dolanınızdan ya. Of, sağa dönüyorum dolap, sola dönüyorum üç kağıt. Çakal Carlos'tan betermişsiniz hepiniz. Evim basıldı. Mevlüt şekeri oldum. Görücüye kafa göz daldım. 70 yaşındaki adama yalan söyledim. Ne o? Sözde üniversiteye hazırlıyorum sizi.
Hocam ama bak bu sonuncusunda bizim bir suçumuz yoktu.
Evet hocam, gördünüz çocuk belli psikopat, takip etmiş kızı yani.
Evet anlattım dedim, bu böyle olmaz dedim. Güzellik de olur dedim. Anlamadı beni. Benim de bir suçum yok ki yani. Ben sadece okumak istedim.
Hocam bu kızın son şansı. Eğer ailesi bir öğrenirse kazanamadığını bir daha hayatta yollamazlar okula. Arkadaşlar bir şey uydurmamız lazım.
Ya babana de ki mesela... Orası üniversiteden bir hocanın evi mesela.
Olur. Mesela her gün gidiyoruz, ders çalışıyoruz falan de.
Merak etme Ayçin, mantıklı bir şey bulacağız.
Ya yeter ya yeter, hadi hadi hadi. Lütfen çıkın hadi lütfen lütfen. Tamam ben kafamı dinlemek istiyorum hadi. Hadi. Hadi sen de Cenker hadi.
Hadi yürü hadi.
Hocam gerçekten çok özür dilerim. Yani siz o kafayı hak etmediniz. Siz ona insan gibi davrandınız ama o sizi vurdu. Yani ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten çok özür dilerim. Nasıl yapsak bilmiyorum bu durumu.
Tamam Ayçin hadi bakayım hadi. Hadi yürü. Hiçbir şey söyleme lütfen. Çok teşekkür ederim Nisanur. Sağ ol. Hadi buyur. Of Ayçin of. Of kızım of. Of.
Hayırlı günler.
Oo Ersin Bey buyurun. Gel gel otur otur şöyle.
Yok Süleyman Bey, oturmaya gelmedim. Seni uyarmaya geldim. Mahallenin huzuru kaçtı vallahi.
Neden? Ne oldu?
Senin bu kiracının evinde olay çıktı. Senin oğlan Cenger karıştı olaya. Beraber aldılar, adam dövdüler. Ağza alınmayacak laflar, kavga, kıyamet, rezaleti çıktı bu işin.
Ya nasıl olur? Emin misin? Bir yanlışlık olmasın.
Neşet Bey cami insandır, mübarek adamdır.
Ya bütün mahalle gördü. Polisi arayacaktım, senin hatırın için durdum. Sen nasıl yer olduğunu biliyorsun buranın Süleyman Bey. Etraf çoluk çocuk dolu. Ben utandım vallahi. Lütfen kiracınla konuş. Bir daha böyle şeyler görmek istemiyoruz.
Tabii haklısınız. Onlar adına ben özür dilerim. Ama bir daha olmayacak. Bir daha tekrarlanmasına asla müsaade etmeyeceğim.
Vallahi iyi edersin.
Bak sen buna böyle yüz verirsen bu da senin tepene çıkmaya devam edecek Melih.
Ya yüz verdiğim falan yok Nergis.
E niye o zaman gidiyorsun onun yalanlarını dinliyorsun? Sen niye kızına güvenmiyorsun anlamıyorum ki.
Ya ispatlayacağım diyor.
Neyi ispatlayacak Allah aşkına ya? Neyi ispatlayacak bana söyler misin sen? Ha niye her şeye burnunu sokuyor bu? Ha nereden haber alıyor da anında sana yetiştiriyor bunları ha? Niye bizim kızın etrafında dolanıyor bu? Ha? Tesadüf mü bunların hepsi?
Sen ne diyorsun Nergis? Yeğenim o benim. Ayçin'le kuzen onlar.
Üvey canım, üvey kuzen.